Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Ayşe MC Arı ve Ayşe ve Aleyna Arı'nın kodlarını vereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce hangisinden başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ama ben bir farklısını vereceğim arkadaşlar. Böyle arılı yani şeyin, yani o zaman Efe'ninkini de verebilirim isterseniz arkadaşlar yani. Arkadaşlar isterseniz, ay söylemedim, isterseniz Ayşe ve Arılı böyle arılı kombinini de verebilirim. Ben hemen vereyim ve yazayım geleyim. Ben normalisini vereceğim o zaman, bir dakika bekle. Evet arkadaşlar, bu kod da böyle şeyin kodu arkadaşlar. Şimdi böyle yazamayanlar için bekletiyorum. Evet, yazmışsınızdır. Şimdi hemen tişörtün koduna geçelim. Evet arkadaşlar, bu da tişörtün kodu. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Böyle. Şimdi hemen evet yani saçımızın koduna geçelim. Evet arkadaşlar, bu da saçın kodu. Arkadaşlar yüzünü de buradan seçebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada Robux'lu hesabım ne oldu dersiniz arkadaşlar. Ben o hesabı sildim. Yeni bir hesap açtım. Robux'lu arkadaşlar. Ama bu değil. Ben şu an başka bir hesaptayım. Neyse. Şimdi hemen arkadaşlar ben kolyenin koduna geçelim. Evet arkadaşlar, bu da kolyenin kodu. Böyle gördüyseniz küçük bir kolye var. Evet, bakın kolyenin kodu da böyle. Evet arkadaşlar.
Şimdi tacına geçeceğim. Tacı ve ne tacı kaldı sadece herhalde. Neyse ben hemen tacını yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burada böyle tacı gördüyseniz zaten kör değilsiniz, görüyorsunuz yani. Araya arkadaşlar kör demek da değil ya. Biz boş ver işte. Neyse arkadaşlar, böyle bir Ayşem Ece ağırlığımız oldu. Bakın. Buradan da animasyonunu seçebilirsiniz. Böyle. Neyse ben hemen şimdi Aleyna'nın koduna geçelim. Evet arkadaşlar, burada Aleyna'nın tabii ki de kıyafetinin kodu. Böyle. Bu arkadaşlar bu kıyafet kodları 2 hafta önce Ayşe Becer ve Aleyna'ları bu kıyafetleri giymiş. Yani ben şimdi benim elimde bu kodlar vardı. Neyse ben şimdi diğer gidelim. Şimdi hemen diğer yüzüne geçelim.